İstanbul'daydı Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün 15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı açılış töreninde konuştu. Türkiye bir yerde bayrak gösteriyorsa amacı huzuru, barışı, güvenliği sağlamaktır dedi.
Biz asla sınırlarından binlerce kilometre ötede güya terörle mücadele adı altında insanların başına bomba yağdıranlardan olmadık, olmayacağız.
Tüm dünyaya seslendi. Türkiye'nin uluslararası barışa sağladığı katkıyı bu sözlerle özetledi.
Bir damla petrolü bir damla kandan daha değerli gören zihniyetin bizim devlet dünyamızda zerre kadar karşılığı yoktur. Türkiye eğer bir yerde bayrak gösteriyorsa tek gayesi orada barışı, huzuru, istikrarı, güvenliği, refahı sağlamaktır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nın açılışına katıldı.
Eğer barış istiyorsan daima savaşa hazır olmalısın. Bu söz bizim savunma sanayindeki felsefemizin en güzel ifadesidir.
Türkiye'nin savunma sanayine verdiği önemi anlatıp rakamlar verdi.
Türkiye son 19 yılda diğer pek çok alan gibi savunma sanayinde de adeta bir devrim gerçekleştirmiştir. Dışa bağımlılığını azaltmak amacıyla çıktığımız bu yolda hamdolsun çok iyi bir noktaya geldik. Başarısını sahada bilfiil ispat etmiş olan silahlı insansız hava araçlarının tasarımı, üretimi ve satışında dünyanın ilk 3-4 ülkesi arasında yer alıyoruz.